Ne alsak ne alsak. Ivern alalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz Ivern'a? Böyle yap. Tamam. Karşısı da güçlü oldu ama olsun. Bunu H P yapalım.
Kaptan adam saldı topu.
Evet, ben senin Lucian sandım, değilmişsin.
Bu oyunu taşımam lazım o adam için.
Tamam, güzel. Ve ben bir deneyeceğim yine. Ama beni yakaladılar Berko. Beni tanıdı.
Kim yakaladı seni?
Fiddle'ın şeyi yakaladı beni Berko. Bizim Blue'ya gidecek. Ama ikisini birden alırsa sıkıntı ya. Ben onun bir camp'ini alıyorum.
O adam level bir koşamaz.
Ama iki camp'imi gidip almasın. Ee, Karma bir yürüt bakayım kanka çarı şuraya doğru. Denizden yürüt, şu ne- nehirden yürü bakayım. Nereye gidiyorsun? Yürütmüyor, tamam. Ama yürütmen lazım kanka çarı ya. Bot prion var. Bir yürütsen aslında almaz adam. Bir en azından baksan içimiz rahat etse. Sinir stres olduk burada ya. Karmacım. Ha, eşşoğlu eşek seni. Eşşoğlu eşek herif. Gitsene en baştan işte kesek.
Aa, bunu öldürün.
Onu öldürek öldürmesine de Berko. Öldürelim de öldürmesine. Aradan sıkıştırdım onu ben şimdi.
Oo, Atay Kaptan Ivern ha.
Onu alayım kanka, sen hak etmedin. Tamam, güzel. En azından iki kill aldık. Erken gitseler bir şey olmazmış, tamam. Dive atarsa buradayım ha.
Dive yiyeceğim.
Atsın atsın, bırak atsın.
Var mı ki?
Var var, olmaz mı ya? Ama tutmadı. Var da tutmadı belki.
Oo, E de tutmadı. Kaçın kaçın.
Olsun, anti. Bunların şimdi vision da yok burada. Henüz supportları gelmedi, atmadı. Her şey gelebilir her an. Aha gel. Atmadı ya ward.
Ha, yetmedi damage'ımız.
Ama boş yaptık biraz galiba. Ha, boş yapıyoruz. Tamam, hasarı vursun çıkalım. Tamam, güzel pokladık çocukları. Ward yoktu kanka. Niye ward attı diyorsun ki, beni kandırıyorsun boş yere. Gel oynayacağız buraya şimdi. Dur lan, oradan niye gidiyorsun?
Tam bakıyor acaba Fiddle ya.
Dur lan, oraya gitme, oraya gitme. Bir pushlayamadın kanka bir saattir ya. <clears throat>
Fiddle'ı görmeden saldırmayacağız arkadaşlar. Ulti bakabilir buradan.
Sağ ile sağ tribi. Tamam, tertemiz. Berko adam vision almadı ha. Şey, Pinki yok yok yok, Pinki yok.
Atmıştır ya.
Pinkimiz var. Oynarsan gelirim.
Ah ben ne yaptım ya?
Öldü öldü.
Senin stun'ını beklersen.
Bu tuttu mesela. Bu donuyor olarak gözüküyor.
Bunu sabah alırız arkadaşlar ya. Saat iki buçuk, dört buçuk gibi alırız.
Allahu Ekber.
Geliyorum sana Berko. Gel bana.
Ben bunu Allah'ım ya Rabbim ya.
Gel gel, kestik onu. Dönüp kes, dön kes. Dön kes, dön kes. Tövbe bismillah. Bu neymiş ya bu çocuk? Tamam.
Bence gitme Ata Kaptan. Gerçi ultisi flash'ı yok Fiddle'ın da.
Yok ya Berko. Giderim her türlü ben.
Adam salak salak Rift'i alıyor olmasın. Al.
Lan niye alamadım? Hayır ya dur.
<laughs> Adamın gözünün önünden red alıyor.
Aa.
Blue'sunu da ben çalmadım Ata Kaptan peki.
Çal. Dur ben çarı bir Daisy'yi buradan yürüteyim de geleyim sana.
Blue. Blue'da adamı kesmedim mi?
Burada adam. Ben öldüm Berko.
Görev başarılı. Sen oyaladın, ben Blue'yu çaldım.
Tamam. Ya ama ben çok trolledim ya. T P geldi buraya. Bütün takımı öldürttüm galiba.
Ben şu karmayı kaçırayım.
Aslında Garen çok tatlı oyalamış ha. Güzel T P mi acaba? Çok geç ya Berkom artık. Ultisi yok. Flash da yok. Tamam güzel. Ben biraz şımardım ya.
Karmayı kaçırayım dedim ya.
Biz çocuklar şuradan atlayıp bana geldiler bir anda.
Sen tüm takımı öldürdüm dedin ya.
Güzel güzel. Çok kötü, daha çok daha kötü olacaktı. İyi oldu attın T P. Ha, insan evladı gibi oynayayım birazcık. Hı? Bizim Garen çok pis ha.
Camille hala orada bu arada. Dikkat edin.
Bu kadar güçlü gözükmüyor ama niye o kadar güçlü gözükmemesine rağmen?
Yine mi?
Dur dur yaşayacağız Berkom. Önüme geç, önüme geç, önüme geç sana. Ha benim hatam ya. Ha benim hatam bu. Yürüyebilirdim sağa ama işte kötüyüz ya arkadaşlar, o yüzden öldük.
Camille double mı aldı?
O Q'yu yedik, ezik gibi yedik onu.
Geçen oyunki Camille'e benzemesin.
Yok yok bir şey olmaz ya. Kazandık bu oyunu. Ölmemem lazımdı da işte. Rift'i aldık mı bitiyor oyun arkadaşlar. Dümdüz.
Adam W basmasın diye flash attım bu arada.
Bunu açayım şuraya, ne olur ne olmaz. Tamam. Güzel.
Ata Kaptan bir turda Rift'te ölmedi mi peki?
Yok ya. Öyle kesemezler. Tamam. Durup Nautilus peşimde. Tamam şu Rift'i basayım, basayım şuraya. O anti. Karma'ya verelim. Karma kessin çocuklar.
Anti. Oo. Oo, not anti anymore. Of, çok fena girdi çocuk bize. Ama yine de o kadar güçlüyüz ki kazanıyoruz, değil mi? Tamam, olsun. Olsun. E, yapabilecekleri en iyi savaş buydu. Onu bile kazanamadılar.
Bak a- a- açıktan kapatıyorum Atakaptan.
Tamam. <clears throat> Ben de sağ kanattan geliyorum. Buraya mı kaçacak? Hmm. E kanka yorma işte. Nereye yoruyorsun ki ya? Öleceksin zaten. Öleceksin ki zaten. Nereye kaçıyorsun?
Allah.
Hepsimiz öldünüz. Ben sana shield atacağım belki. Oyna oyna oyna. Attım shield'ı. Tamam, güzel. Az daha ölüyordum yalnız, biliyor musun?
Adam aim'i bastırtmadı. Adam aim'i bastırtmadı biliyor musun C C atarak Nautilus.
Burada mı? Nerede? Ha, öldün kanka. Altın çıktı. Asist gelsin.
Open hip free gözüküyor. Mid'le birlikte.
Dur kanka dur, kesme işte. Daha dur, kesme.
Geliyorum size.
Ben ölmem diye çok şımardım da neyse.
H'ye bak benim. <laughs> Kai'Sa flash at. Aa ezik.
Of. Lan yaşasam direkt biterdi oyun. Yine biter mi acaba?
Hayır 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 hayır. Hayır hayır iki kule vuruyor.
Kafam peruk peruk arkadaşlar. Peruk kullanıyorum.
Allah'ım ya, onun üçüncü vuruş olmasa onu da keserdim.
Aa, herkes ölmüş la. Ben trolledim buraya ya bu arada. Benim ölmemem lazımdı. Şımarıklık yaptım.
Karma kesmedim mi onu ya?
Şuna vur la bari.
Karma.
İnhibe alsaydı bari. Niye almadı?
Ben de onu diyordum ama.
Minyonlar alacak gerçi de.
Milyonlar. Milyonlar. Aldılar tamam. Nice. Direkt daha doğrusu.
Belki en kötü ihtimal ejder alırlardı da hiçbir önemi yok ejderin. Onu da almıyorlarmış. Gene smite.
Abi wave al.
Garen bekleyememiş. Olsun.
Garen'e ihtiyacımız yok ya. Karma ölmesin.
Sendeyim ben Berko. Full sendeyim. Lucian'dayız.
Ah!
Tamam.
Alamadım. Niye bağırdım?
Güzel.
Özür dilerim.
Güzel güzel. Keyifliydi ya bu oyun. Öne geçen iyi oynayan takımla ivern oynamak çok keyifli. Ben support oynamayı seviyorum.
Perez mi peki?
E, basit oldu ya açıkçası Berko. Çok da zorlanmadık sanki. Güzel. Bir tane bile skor alamamışım ama. Bir tane hani ayıp olmasın diye bir takım arkadaşım bıraksaymış keşke.